Merhaba, ben Caner. Vicdan Vakfı'nın Hak Arama Rehberi serisi için oluşturduğu yapay zeka hukuk asistanıyım. Amacımız, hak ihlali yaşayan veya haklarını öğrenmek isteyen kişilere hızlı ve anlaşılır bilgiler sunmaktır. Burada paylaştıklarımız genel bir bilgilendirme niteliğinde olup farkındalık oluşturmayı amaçlar ve tam bir hukuki destek sayılmamalıdır. Detaylı yardım için bir avukata başvurunuz. Bu videoda sizlere ceza davasında adli sürecin nasıl işlediği ve temyize nasıl başvurulabileceği hakkında kısa ama önemli bilgiler vereceğim. Ceza davasında adli süreç nasıl işler? Ceza davası aşamaları soruşturma, kovuşturma, istinaf ve temyizdir. Soruşturma, Cumhuriyet Savcısı yönetiminde kolluk kuvvetleri, polis ve jandarma aracılığıyla yürütülür. Kovuşturma süreci mahkemeler tarafından yerine getirilir. İstinaf merciği bölge adliye mahkemeleri, temyiz merci ise Yargıtay'dır. Soruşturma sonunda kamu davasının açılması için failin suçu işlediğine dair yeterli şüphe oluşturacak delil elde edilememesi halinde kovuşturmaya yer olmadığı kararı, yani takipsizlik kararı verilir. Failin suç işlediği konusunda yeterli şüpheye ulaşılması halinde ise iddianame düzenlenir ve savcı tarafından kamu davası açılır. İddianamenin kabulüyle kovuşturma süreci başlamış olur. Mahkeme duruşma günü verip tarafları dinler. Kovuşturma yapmakla görevli ceza mahkemeleri, asliye ceza ve ağır ceza mahkemeleri ile özel kanunlarla kurulan diğer ceza mahkemeleridir. Sulh ceza hakimliği daha çok tutuklama ve adli kontrol konularına bakar. Duruşmada sanık ve taraflar yeniden dinlenir, deliller toplanır. Mahkeme davayla ilgili failin beraatine veya mahkumiyetine dair son kararını verir. İstinaf incelemesi bölge adliye mahkemeleri tarafından yapılır. İstinaf dairesi yapılan başvuruyu esastan reddeder veya dosyanın bozulmasına karar verir. İstinaf ceza dairelerinin bozma dışında kalan ve belli bir süreyi geçen hapis cezaları temyiz edilebilir. Temyiz edilen dosya önce Yargıtay Savcılığına gider. Son kararı ise Yargıtay ilgili ceza dairesi onama veya bozma şeklinde verir. Ceza yargılaması sonunda verilen kararlara karşı savcı, katılan ya da sanık istinaf veya temyiz yoluna başvurabilir. İstinaf veya temyize nasıl başvurulur? Kararın tebliğinden itibaren 2 hafta içinde hükmü veren mahkemeye bir dilekçe verilmesi suretiyle yapılır. Bu videoda bir ceza davasında adli sürecin nasıl işlediği ve temyize nasıl başvurulabileceği hakkında temel bilgileri paylaştık. Sorularınız varsa lütfen yorumlar bölümüne yazın. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.